Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle yeni klavyemizle karşınızdayım. Şimdi hemen şöyle kutu açılışına geçmeden önce bir ön bilgilendirme yapayım. Arkadaşlar bunu en çok satanlar listesinden görerek aldık. Claws markasının mouse'larını çok görüyorduk ama klavyesini ilk defa deneyimleyeceğiz. Şöyle zaten kutulaması sağlam geldi bize. Bunu bir online siparişten aldık tabii ki. İçeriğini göreceğiz. Mekanik bir klavye değil ama alanların çok memnun olduğunu gördüğümüz bir klavye modeli. Şimdi üstünden zaten hızlıca bir bakalım. Zaten kendi arayüzünün olduğu, RGB olduğu ama bunda RGB değil de Rainbow klavye olarak geçtiğini söylemek isterim. RGB'de her tuşu ayrı renklendirebiliyordunuz biliyorsunuz. Bunda öyle bir durum yok. Bölgesel aydınlatmamız var ama efektler, geçişler vesaire bundan çok sayıda var. 10 milyon tuş ömrünün olduğunu söylüyor. Yani mekaniklerde biliyorsunuz ki 50-60'ın üzerine çıkarken burada 10 milyonun bir ömür olduğu yazıyor. Tabii bunu deneyimlememiz şu an için mümkün değil. Zamanla göreceğiz. Yine 26 tuşta da anti-ghosting özelliğinin olduğunu görüyoruz. Şimdi hızlıca bunu açalım. Dediğim gibi paket öncesinden açılmamış olarak geldi. Çünkü kendi sticker'ıyla var. Pençe zaten markanın adı. İçeriğini açtığımızda hemen şöyle içeri alıyoruz ve kutunun içerisi boş her zamanki gibi. Bunu kenara ayırıyorum. Hemen bunu ortaladıktan sonra hemen bunun bir de bağlarını açalım. Yani kısa vadede orta kalite bir model arıyorduk. Bunu yine internetteki dediğim gibi yorumlara veya satış adetlerine bakarak aldık. Şimdi plastik bir kablomuz var. Örgü değil. Orta kalite. Yani çok fena da değil. Yani çok pis plastik kokuları olur biliyorsunuz. Genelde Çin malı ürünlerde. Öyle bir durum yok. Ama çok da muhteşem kalitede bir plastiği var diyemem. En başına zaten örgü değil. Örgüler daha çok popülerdi biliyorsunuz. Ortalama 1-1,5 metrelik bir kablo. Yine üzerinde göremedim özelliklerinde. Arkasından başlayalım. Yine kaydırmaz ufak silikonlar. Kalitesi iyi. Esnemiyor. Çoğu ucuz klavyeye göre baktığınızda çok esneme yapar. Zaten kırıldığıyla sonlanıyor bunun sonu. Şu neymiş hemen. Burada multimedya tuşlarını görüyorsunuz. Yine basış hissiyatları biraz ortalamanın altı diyebilirim. Burada bir ses açma kapama rulu var. Kalitesi ortalama veya bir tık aşağısı diyebilirim ama yine işlevsel kısa yol tuşu olarak karşımıza çıkan bir tuş orada yer verilmiş. Güzel. Tuş kalitesine bakalım.
Yön tuşları biraz daha açıkçası ses veriyor ama bunlarda daha smooth bir basış hissiyatı var. Dediğim gibi red veya blue switch veya yellow switch değil. Membran bir klavye. Şimdi bir de bunu elektriğe takalım. Bakalım. Bunu hemen power bank ile deneyelim biz. Işıklandırmamız böyle. Hatta şöyle yapacağım. Işıkları bir kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar yine karanlıkta şöyle yapalım. Fonksiyon tuşuna basıyoruz. Burada efektimiz her bastığımızda renk değişiyor. Fonksiyon diyoruz. Farklı bir mod. Renkler sırayla geçiyor. Rainbow modu. Yine burada bir efektimiz yok. Biraz daha hızlandı. Sabit. Bright yani nefes alma modu var. Tek renk. Kapattık. Evet, modlar bitti. Bir de şuradan zaten page up page down'dan da ışın şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Full kapattık. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye, beşinci seviye, altıncı seviye, yedinci seviye. Evet, 7 seviye var ve zaten oldukça yeterli. Hemen şunu şöyle yapalım. Rainbow sabit tuttu. Biz yine Rainbow alıp yani şöyle de sabit kullanabiliyoruz. Bizim en çok hoşumuza giden şu olacak sanırım. Evet, şu. Işıklarımızı açalım. Şimdi genel bir toparlamak gerekirse, yani 400 ila 500 TL karşılığı olan bir model. Bizim çok hoşumuza gitti. Neden diyeceksiniz? Duruşu, malzeme kalitesi, hatta şunları kapatıp düz durduğunda yerdeki kaymaz oluşu hoşumuza gitti. Fiyat performansın bir tık üstü diyebilirim. Yine diğer klavyelerde zaten yani videoda göreceksiniz. Renklerin geçişleri biraz daha seri. Yani smooth bir geçiş var. Diğerlerinde donmalar, kasmalar atıyorum. Modların zaten az olduğunu az çok internet araştırırsanız zaten göreceksiniz. 3-4 tane mod artı ses, ışığı tam kapat, tam aç gibi. Biraz daha basic yani. Biraz daha az Özelliği olan klavyeleri çok göreceksiniz. Ama bu model bizim hoşumuza gitti. Fiyat performansın üstü diyebilirim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tuş kalitesi membran bir klavye olmasından dolayı çok muhteşem olmayacağını söyleyebilirim. Ama şu var ki yine tuşların renklendirmesi ve malzemesi diğerlerine göre çok daha iyi. Tabii ki biz onu birkaç tane daha mağazada atıyorum. Yani teknoloji mağazalarında söyleyeyim. İsim vermeye gerek yok. Orada görebileceğiniz kaliteli modellerle de karşılaştırdık. Gözle tabii ki biraz tuşlayarak. Dandik modellerle de karşılaştırdık. Yani aralarındaki farka baktığımızda bizim kararımız bu oldu. Size de bunu yüksek yüksek yani tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir klavye çıktı. Zamanla tabii karşımıza neler çıkar, sağlamlığı, dayanıklılığı, uzun ömürlüğü gibi bu durumları yine size yorumlarda sorduğunuz durumlarda veya sorularınız olursa orada yanıtlarını birlikte görürüz. Bu klavyenin deneyim videoları veya kutu açılış videosu internette olmadığı için yani yeterli olabildiğimi düşünüyorum. Yani burada dediğim gibi herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda yer verebilirsiniz. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.